Maçın hikayesini izliyoruz.
Diyarbakırspor uzun zamandır seyircisiz oynuyordu. Almış olduğumuz cezalar bizleri ve Diyarbakır taraftarlarını gerçekten çok üzmüştü. Sahalarımızda artık bu tür çirkin olayları görmek istemiyoruz.
Takımımızı çok özledik grup birlik olarak. Bir hafta sonra düğünüm var. Düğün şeyini bırakıp gelmişim tribünde Diyarbakırspor'umuzu desteklemek için.
Diyarbakırspor nerede ben oradayım. Ankara, İstanbul, Mersin, Trabzon, bütün illere gidiyorum. Diyarbakır sakızı satmak için gidiyorum.
Biz 12 haftadır bizi mağdur ettiler. Yani bu bir şeydir ha, birikmiştir. Taraftarın içi yanıyor yani.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Hani bazı olaylardan ötürü sahamız kapatıldı. Bugün 90 dakika boyunca orijinal 21 grubu olarak takımımıza çok büyük bir destek vereceğiz. Takımımıza güveniyoruz.
Emniyetimiz olsun, valiliğimiz olsun izin verilmediği söylendi bize. O yüzden gelemedik yani biz. Yoksa hazırdı yani bizim her şeyimiz. İsterseniz buraya gelirsiniz yani. Hani yeter ki isteyin.
Bu akşam her şeyle mücadele etti çocuklar. Sahayla mücadele ettiler, rakibin hırsıyla mücadele ettiler, kendi hırslarını, güçlerini, eforlarını sarf ettiler. 3 tane %100 net pozisyon var, üçü de bizim takımımızın. İkisi de umut aşıladı açıkçası. Demek ki ilerleyen haftalarda çerçevenin içinde bulacak zamanlarımız olacak. Onun için mutluyum.
Şöyle bir sahada çok iyi mücadele eden iki takımın oyuncularını da önce kutlamak lazım. Ayakta durmakta zorluk çekiliyor. Ama futbol olarak pozisyon zenginliği vardı. Bana göre 4-5 tane deplasmanda olmamıza rağmen iyi pozisyonlar yakaladık. Neticeye ulaşamadık. Diyarbakır seyircisini kutluyorum. Centilmence bir maç izlediler. Bize de tezahüratta bulundular. Yani futbolun güzelliklerini yaşattılar.
Futbol adına bir şey yoktu yani. Sadece savaşmak vardı, mücadele vardı. İki taraf da bunu yaptı ve bir puanı aldı iki taraf.
Altay camiası olarak aldığımız bir puan için mutluyuz. Bu puanımızda hafta içinde görevinden ayrılan, istifa eden Fikret abimize, Fikret Kara abimize armağan ediyoruz.
Geçen sene 17. dakikada yarım kalan mücadeleye ithafen o mücadeleyi anarak 17. dakikada tribünlerin o maçta nasıl yandığını ispatlamak için veya sistemimizi bir şekilde göstermek için değişik bir protesto olarak bunu yaptık.